Ay, az da yoğurt alalım. Sikeyim. Sus be. Suyundan da koyalım ki, çünkü onun vitamini suyunda. Ekmek bancası da buna sonuçta. Bunu dolaba koyalım. Ay amına. Üzüm de güzelmiş ha.
Hoş geldiniz.
Afiyet olsun yavrum.
Sağ ol canım.
Ah. Elini al. Yeme.
Oo.
Anne sen de bunu al.
Aha, sağ ol kızım.
Hmm. Ekmeğin kralı gelmiş.
Berkaycığım.
Canım.
Boğazımda rebil varmış.
Ne varmış?
Rebil iki tane.
Ee,
Çok da önemli değil ama dedi şey yine bir biyopsi yapalım birinde.
al işte.
E yapsınlar ne olmuş?
İşte o babaanne.
Yok canım, şey de yapıyorlarmış ya. Ya adını. Sigorta yok. Araştırmada. Şeye
Endoskopi yapmayacak mı yani?
Buramda bir şey yokmuş. Daha şeker iğnesi vurma dedi. İyi dedi.
Bak dedim sana, senin şeker...
Fazla dedi et met yeme dedi.
Ne?
Et et.
Oo.
Saka, sakak.
Anne sakata.
Da. Aha.
Hmm, öyle.
Et, et, et.
Çek de Berkay sakata atıyor.
Yemiyorsun zaten sen.
Ha. Bir de yavrum o da öyle. Daha ne kadar ciğer miğer yedik Berkay bu sırada.
Hmm. Doğru.
Ha iyi sen bilirsin ya.
Olur, sorarım.
Sen bilin, sen bilin, sen bilin. Neslihan da şimdi bir şeyler hazırlayalım da yiyelim diyor.
Ha.
İyi değil mi fasulye?
Çok güzel.
Keşke fazla alaydın yavrum. Nerede buluyor Neslihan on beşe?
Sen çok iyi bir çocuksun ama çok konuşuyorsun. Tınlamam lazım. Böyle olmayacak.
Sen dün gece duydun mu? Bir silah attılar.
Aha.
Gece birde miydi? Dün gece miydi?
Aha.
Önceki Bir miydi?
He he dün dün.
Bir buçuk muydu?
Öyle bir şeydi.
Manyaklar.
Dünya kadar attılar hem de. Belki de Celal'i vurmuşlardır.
Bursa söylerdi Suna, onu açtı bize telefonda.
Ha.
Hülya'yı da yine biyopsi yapacaklarmış. Kübra açtı, kızım dedim doktora gidiyorum dedim.
Kimseden bir tane hayırlı haber gelmiyor aslında.
Çocuklarını okuturum.
Ben sana ne diyorum, çevren ne kadar genişse o kadar sıkıntı var.
Hmm.
Yeter ki akşam gelirken o U S B'yi getir bana. Berkay istediğin bir şey varsa yapalım yani.
Yok yok yenge sağ ol. Ha, ben fasulye yiyorum işte.
Öbürünün yavrum şu yanında bir şey vardı, bir daha değiştirdim.
Hı. Dünkü elbiseyi mi?
Yok kahverengi değil, öbür cam, mavi gibi olanı.
Hı.
Aha. İyiyim iyiyim. İyiyim, çok iyiyim.
Oy. Evet, götünü açayım deniz kenarında da ben evimde assam.
Da kim görecek zaten.
Siz isteyin, Doruk yapsın. Ne yapıyoruz? Evet'e basıyoruz. Değil mi? Hadi, hadi sevgiyle. Merhabalar. Ne yapıyoruz?
Fişi çekildi onun.
Biliyorum biliyorum.
Hı.
Anladım.
Yani uyuyorsa yapabilirsin.
Eh.
İki kişiydiniz, ikizdiniz tabii.
Berkay, o kapalı karılar nasıl kokar kim bilir değil mi?
<laughs>
Vallahi da billahi.
Alıyoruz, sınıftaki arkadaşlarımıza da dağıtıyoruz ama değil mi?
Ne kadar parfüm sıkarsalar sıksınlar.
Ama o da içine bir şey girmiyor ki.
Yok. Ha, bunun mu? Ha ha ha. İyi değil mi?
He güzel.
Kolu da edepli.
<laughs> Edepli böyle mi oluyormuş?
Berkay eskiden yavrum şey sıkılmıyordum böyle Japonesini hani düşüğünü giyerken.
Hı.
Şimdi öyle kolluyu bile giyince ne bileyim yaşımdan ötürü ben hiç giymem zaten.
Ne olacak canım ya?
Aha. Böyle daha rahat ediyorum yani.
Hı.
Bak bu hiç şey olmasa bak böylesi daha iyi.
Ya sakin ol Süsen. Önemli olan önce kimin ilan verdiği değil, içerik. Kim bilir ne saçma sapan vaatler sunuyorlar.
Eh. Şimdi bir tilavete gideyim Neslihancığım. Bunları yerine koyayım. Berkay.
Hı.
Böyle içime bir kazanma isteği
Yavrum. Dışarıya bir yere gideceğim mi? Sonra.
Söyle ne istiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Sonra. Şimdi lazım değil.
Hı.
Küçük boylarından bana
Hı.
Neyse dur bakalım.
Var ki sizi de destekler, birileri çıkar değil mi?
Soğan mı?
Neden olmasın?
Söyle, para var.
Çıkar ya, çıkmaz mı?
Tamam, ver bana para.
Kuru soğan.
İyi şanslar Asya.
Bir kilo alsan yeter. Bazen iyi olmuyor orada.
İyi olabiliriz.
Yok, Neslihan'dan da alırım ama şimdi adam varken niye şey yap?
Bir alırım az sonra.
Aha.
Bol şans.
O ekmek de iyiymiş.
Aha, vallahi dedim, sağ olsun aldı. Allah kesesine.
Pide kesenize bereket.
Hepinizin yavrum. Bak bunun rengini de aman kokusunu da beğendim.
Ay ne var rengi bu?
Dün aldım.
Harika, bu güzel işte ya.
Ben zaten şampuan da alacaktım. Ben iyi oldu, gideyim ben.
He. Aşağıda var. Ay benim kullanmamış Şivenez gelme şey var.
Hmm.
Yavrum sonra tarihi geçiyor. Bak gösteririm ben sana.
Bakalım.
Yalnız okul olup da bizim broşürler altında kalmadı.
Hazırımı yapayım da. Şunu da alayım. Gel bir şeyini yapsana yavrum.
Yap bakalım.
Yalnız
Öyle broşürü eline alınca oy sayılmıyor. Kağıda imzayı atıp sandığın içine attıktan sonra oy sayılıyor. Öyle çok da heveslenmeyin diyorum da.
Hmm. Peki. Ayrıca geç kalmış sayılmayız. Daha millet yeni yeni.
Aman aman. Aha.
Günaydın. Ne haber? İyidir. Ne oldu? Kayda değer bir şey var mı? Yok yok. Adam Riva'da bir eve geldi. Sahilde, deniz kenarında bir taş ev. Yalnız mı? Yalnız yalnız. Sabaha kadar geleni gideni olmadı. Şimdi dönmem lazım benim. Burası tenha. Dışarı çıkarsa hemen fark eder beni. Hem Hilmi Bey'i de almam lazım hadi. Dikkatli ol. Sen kendine bak. Hadi konuşuruz sonra. Tamam, görüşürüz.
Günaydın.
Günaydın canım.
Aa, poğaçalar kokmaya başlamış mis gibi.
Yeni pişti. Ha, çağır şu çocuğu da o da yesin sıcak sıcak.
Aa Sait geldi mi?
Dışarıda.
Aferin bak, vaktinden önce bile geldi.
Günaydın.
Günaydın. Uyanmamışsınızdır diye rahatsız etmek istemedim.
Benim mutfağım her sabah altı buçuk itibariyle açıktır. Gel bir çay ikram edeyim sana.
Yok, zahmet olmasın.
Ne demek, sıcak poğaça da var. Hadi sonra devam edersin o işe. Bülent Efendi'nin gitmesine çok var daha. Gazeteler nerede?
Heh, arabada. İstediklerinizin hepsini aldım.
İyi yapmışsın. Çok saygılı ve çalışkan çocuk. Tam bize göre.
Sen boşuna almazsın adamı işe.
Günaydın.
Günaydın.
Çay demlendi mi Şayeste Hanım?
Demlendi. Oturun hemen koyayım birer bardak.
Tamam.
Şey, ben bir ellerimi yıkayabilir miyim?
Hemen holde. Sağdaki ilk kapı.
Teşekkür ederim.
Evet, evet.
Aha, Neslihan. Çok güzel. Güzel değil mi? Sen seversin bu rengi. Ben seviyorum. Aha, aha Berkay.
Günaydın.
Daha el değmemiş yavrum birine kullanayım.
Ne?
Kaliteli bu. Bahardan alayım. Sen beğenmiyor musun?
Yo, bilmiyorum bilmiyorum.
Ha, iyi.
Niye kullanmadın?
Birini kullanıyorum, iki aldıydım.
Çin terbiyesini de
Hmm.
Birini yukarıya yollayacaktım.
hazırlayayım da.
Üst katta var dediler.
Çayı sonra.
He.
Anlatabildim mi yavrum? Sonra anam iyisini kullanıyor da biz şey demesinler diye.
Ne oldu?
Bak, bak şimdi bak.
Günaydın. Günaydın. Ay ne gördün?
Bak şimdi. Sonra da diyor ki daha bu üstü şimdi giydim diyor bak. Orada da terledi hastanede bak gelir insan bir elini götünü sabunlar.
Değil mi? Hmm. Cins babaanne.
He he. Şeften olur mu? Şeker cinsine ettiğim cinsine çeker. Hep bu bana geçmişi hatırlatıyor. Güneş de diyor ya anasına baktın sen Ayzermen de olsa bakar anam sana diyor.
Günaydın.
Tanrı şu beyefendiye söyle de ellerini bir hastane pisliğine atsın. Hah. Üstünü de.
Cemile, Cemile gel gel.
Oy. Çok güzel olmuş fasulye.
Ay ne ayıp şey yapmışsın yani.
Yoğurdun da güzelmiş ha.
Aha Neslihan.
Dibi kaldığı halde çok güzelmiş yani.
Pınar Hanım'ınkiler yapmışlar.
Gene süt getirsin bana.
Allah Allah.
Bitti mi senin yoğurt?
Bunda da vardı.
Az kaldı kızım.
Bakayım.
Oy.
Böyle kevgirden falan her zaman alınsa çok güzel oluyor yani.
Böyle aldım mı bile ben beğendim.
Aha, yok yok bir de kevgirle alınsa neyse.
İyiymiş. Tabi tabi.
Hadi afiyet bal şeker olsun.
Bu haber eski.
Gerçekten nişanlılar mı?
Güzel çocuk.
E niye?